Bugünden itibaren koyunlardan siz sorumlusunuz. Ben sizinle gelmeyeceğim. Halkın sorunlarıyla ilgileneceğim. Buraya gelişimizin nedeni bu. Koyunların başına bir şey gelmemesi için gözlerinizi dört açın.
Merak etme baba.
Biz artık çocuk değiliz.
Biliyorum, biliyorum. Gidin hadi.
Merhaba canlarım.
Merhaba hala.
Merhaba yavrum.
Merhaba hala.
Allah yardımcınız olsun.
Hey bakın Yusuf geldi. Hoş geldin hala.
Hoş bulduk kızım. Yusuf'a göz kulak olun.
Hadi gel.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Hadi koş. Yakala beni. Hadi. Hadi.
Annesizliğin kötü olduğunu da kim söylemiş? Ne mutlu annesizlere.
Yusuf, yakalasana beni.
Annesizlik iyi bir şeyse siz neden ölmüyorsunuz? Belki ölümünüzden sonra çocuklarınıza daha çok ilgi gösterilir.
Hadi.
Ama
Ama kötü bir niyeti yoktu hala.
ben Yusuf'a çok iyi baktığınızı söylemek istedim. Onun için çok iyi annelik yapıyorsunuz. Gerçekten iyi bir annesiniz.
Açıklama yapmanıza gerek yok. Sözünüzün ne anlama geldiğini gayet iyi anlıyorum. Size ne oluyor? Yetim bir çocuğa gösterilen azıcık sevgiye tahammül edemiyor musunuz yani, ha?
Dikkat et kardeşim. Yusuf'a karşı göstermiş olduğun aşırı sevgi ve giyim kuşamına gösterdiğin özen diğer kardeşlerin kıskançlığını körüklemesin. Yusuf'u size emanet etmemin nedeni Leya'nın ona beslediği aşırı sevgiydi. Yusuf ve diğer kardeşleri arasında anlaşmazlığa yol açıyordu.
Çocukların arasında kıskançlığı körükleyen Leya değil, Bilha ve Zülfa'dır.
Yakalayamazsın. Yakalayamazsın.
Allah Yusuf'u kıskançların şerrinden ve düşmanların kem gözlerinden korusun.
Şimdi sıra sende. Hadi hadi. Koş hadi koş. Hadi yakala onu, yakala onu. Yakalayamazsın, yakalayamazsın. Yakala bakalım.
Nedenini bilmiyorum ama onun için endişeleniyorum.
Endişelenmeni gerektirecek hiçbir durum yok. İzin verirsen onu götüreyim. Yusuf daha yemek yemedi. Yusuf!
Efendim?
Gel yavrum. Gidelim oğlum. Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Anne, ben de Yusuf'un giydiği elbiselerden istiyorum.
Faika hala onun için dikti.
Bize de o elbiselerden diker misin?
Ben babamın başka bir nedenden dolayı gelmediğini düşünüyorum.
Mesela hangi neden?
Yusuf. O Yusuf'la kalmak istiyor.
Ben böyle düşünmüyorum. O peygamber ve insanların arasında olup olanların sorunlarıyla ilgilenmesi çok doğal.
Yusuf'un elbiselerini gördün mü hiç?
Evet, ona çok yakışmıştı. Ne mutlu ona.
Levi, Yehuda gitmiyor muyuz?
Geliyoruz.
Ben gidiyorum.
Üstü başı düzelmişti. Rahil'in ölümü bence Yusuf için fena olmadı.
Görünüşün kardeşe benziyor ancak sözlerin benzemiyor.
Giy bakalım bunu. Burada bekle. Bu ne biliyor musun?
Bu babamın, yani senin büyük baban İshak peygamberin kuşağı. Ben bunu peygamberlik vazifesini sürdüren birine vermeyi çok istiyordum oğlum. Umarım bunu devam ettirecek kişi sen olursun.
Ben bu kuşağı çok sevdim.
Hazreti İbrahim'in hırkası ve bu kuşak bana emanet edilmişti. Hırkayı kardeşime teslim ettim. Bu kuşak da şimdilik senin olsun. Dikkatli ol, onu kaybetme, olur mu?
Bu kuşağı gören bazı kimselerin rahatsız olmasından korkuyorum.
Kimler mesela?
Mesela kardeşlerim.
Endişelenmene gerek yok. Acele et canım. Babanın vaazına yetişmemiz gerekiyor. Gidelim.
Kıskançlık, Allah'ın bir kuluna nasip ettiği nimet ve servetin yok olmasını şiddetle istemek anlamına gelir. Kıskanç, başkasının sahip olduklarından her zaman rahatsızlık duyar. Başkalarının saadet ve mutluluğuna tahammül gösteremez. Başkalarının da kendisi gibi yoksun ve yoksul olmasını ister. Şimdi içinizden biri bize söylesin. Kıskanç kime denir?
Yusuf'un bağladığı kuşak İshak peygambere ait. Faika niçin onu Yusuf'a verdi? Bunu da peygambere teslim etmesi gerekmez miydi?
Kıskanç kişi insanların bir şeylere sahip olmasını istemeyen kişidir.
Aferin oğlum. Kıskanç dediğin gibidir. Kıskanç kişi başkalarının sahip olduklarından rahatsızlık duyar. Öfkelenir.
Görüyor musun?
Bu birikim kıskanç için hiç fark etmez.
Sevimli tavırlarla nasıl da kendini gösteriyor.
Manevi birikim olabileceği gibi maddi ve dünyevi birikimler için de olabilir. Kıskançlığı terk etmenin yolu nedir?
Umarım Yusuf cevaplandırmaz.
Küçük Yusuf'umun aklına herhangi bir şey gelmiyor mu?
Baba, kıskanç kişi bu dünyanın bir gün son bulacağını bilmiyor mu acaba?
Aferin oğlum, aferin. Verdiğin cevap doğru. Kıskanç bilmeli ki dünya fanidir ve onda asla vefa yoktur. Kıskanç hem bu dünyada hem de öbür dünyada hayır görmez. Kıskanç, kıskançlığından bir yarar sağlamaz. Ne kıskanç ne de kıskanılan bu dünyada sonsuza dek yaşayamaz. Kıskanç bunu iyice kavrarsa, sığ görüşlülük ve kıskançlıktan dolayı dünyasını cehenneme çevirmez.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.